Tünel basacağız gel. 4 kişiyiz biz, karşısı 6 kişi.
Ya ayıp ediyorsun. Alt tüneli geçtim. Ebelerine bile basarım ben onları.
Üst tünel, üst tünel.
Yo, alt tünel.
Dur flash at. Ya sen gitmişsin bile.
Ben C'ye vardım. Kardeşim daha B'ye gelecek.
<laughs> Biraz yarım varmışsın ama 42 eltin kalmış.
Bak, Konyalıyım ayol. A geçiyorlar.
Aynen.
Oradan iki tanesini taradım. Ananı sikeyim seni hiçbir paşa paşayı. Kardeşim A saat biraz <laughs> kalabalık.
Ben uçtum kankalar.
AWP aldım yerden.
Bana potla adam kestirdiniz.
Short, short, many short.
Adamlar çok geliyor.
<laughs> Çok güzel atılmışsın baby.
Ana.
Kanka bir tane üst tünel var. Bir tane short var. Upper mid var. O gördüm. Mid çıkıyor.
Amına kodumun çocuğu. 82 vurdum ya.
Vallahi şimdi çıldıracağım ha.
Neden?
La bu nasıl sıcak kardeşim ya?
Bizim burası serin, camı açtım var ya.
Yalan söyleme, yalancı.
Yok la, ciddi söylüyorum, serin bizim bura.
Hi.
Hi.
İlla bana o AWP'yi aldıracaksınız. Mid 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 mid.
Short, short, short.
Can neredesin? B'de misin? Yok değil.
A site'dayım bebeğim, short.
Okay.
Bana bir de yardım etmen lazım diye demiştim de.
Short.
Geldim.
Tamam hallettim. Short var kanka. Upper var bir tane. Şöyle.
Alt tünelde.
Aynen. Üst tünel son adam.
Yeah.
Şu.
Sorry, sorry, sorry.
Bana illa o AWP'yi aldırtacaksınız. Ahrazlar size.
İlla varttıracaksınız beni öküz gibi.
C'est terroriste.
Okuz gibi. Hadi bakayım.
Allahu Akbar.
Bana Discord'dan diyorum. CS'den biri yardırıyor arkadan Steam'den. Ah midde AP var. Ay vuramadım.
Aldı aç köpek.
Shot.
Ya şu power amına kodum çocuğu 2 rounddur AFK ya.
Бомба B.
Adam 2 sene AP'yi almış amına koyayım.
Öyle diyorsun he.
Hela 4 kişi mi ne vurdu?
Şuna bak. 5 tane arkadaşlık isteği var kanka. 5'i de fake kadın.
Ölsene amına koyayım, 30 vurmak ne demek ya? Küfür mü ettim ya? Neyse ki Sönmez dayı varmış.
Of. Şu klavyenin ışığını bir değiştireyim, sıkıldım.
Hile, hile, hile.
B'de bir erkek tek başına.
Shot. Shot, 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 shot. Yo, what the fuck? Help shot.
Встань на лонг, ёп.
Huh?
Cano bir tane short. Heh önündeki. Diğeri de long'da.
Kanka bu Chroma Studio'da böyle mesela CSGO efekti yapabiliyorsun ya klavyene.
Hı?
İşte can gösteriyor bilmem ne. Onu nasıl yapıyoruz kanka?
Chroma Studio'dan değil şeyden neydi lan Snaptik miydi? Ondan yapıyoruz.
Razer Snaps.
Aha, oradan yapıyoruz onu.
Tamam ama nereden olduğunu bulamıyorum. Bana bir göstersen onu ya olmadı.
Tam şeyini ezberimde yok, anlatırım ama.
İşte ben sende de zaten var.
Game Filter'ı açıyorsun zaten, otomatik senkronizasyon yapıyor kanka, onu hatırlıyorum. Oyun kullanımına izin ver mi ne vardı?
Sende mesela şu an. Aha.
Onu açıyorsun.
Long, please.
Ondan sonra o kendisi
Bence basmayalım diyecektim ama.
Long coming, long coming, long, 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 long.
Al.
Long, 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 long.
Al.
wrong diyor bizim bu.
Eşekler sizi. Gel gel. Upper'da adamlar. Kardeşin 2 mermi 2 kill nasıl koydu Deagle'la?
Biz ona böyle öğrettik.
Doğru.
Adam önümden kaçtı lan.
Aynen.
Anasını sikeyim, ikinci kez elimden kaçtı.
Solumda var. Ay ben ne yapıyorum bu Deagle'la ya? Manyak mıyım ben?
Kardeşim hak edene hak ettiğini veriyorsun.
Değil.
Birer mermi.
Ay çok iyi. Vay kardeşim da bomba atacak bir de.
Bombayı bana çözdürmeyen de bilmiyorum.
Çözdürmem. Ben 4 kill aldım. Daha çok adam vurdum.
Bombayı bana çözdürmeyen Galatasaraylıdır.
Bir daha sakın bana bu şekilde ağır konuşma, sıçarım ağzına. Ama Edo yine ben. Oo. Anama sövsen anca bu kadar sinirlenirim bak sakın. <laughs>
Ay, ay. Ay bir an kardeşim öldü sandım ya lan. Senin de hatta aslan parçası. Kardeşim kafeyi çekti.
<laughs>
Ay bombiş geldi ayol.
Lower.
Mid'de adam pompalıyordu biraz. Öldü. Duvar yedi kendine. He. Kanka mid bende. Bir de hiç bakma. B'deysen sen.
Yani üstüne de ben de no panic. No hash hash no fetamin. Yes.
Long'a gitti bir tanesi.
Lower one.
One more.
Two.
Alt tünel var.
Lower.
Short. Short one.
Tamam şu Zobel orada zaten. One lower'da. Çekil ben geldim çekil.
Upper da sağda ya.
Oğlum amını yakmam mı ben şimdi? Ha? Amını.
Üstüne kaçmış kanka, pardon. Yanlış info.
Senin yüzünden iki bombam gitti. Piç.
Atayım la ben sana, canın sağ olsun abi.
Şuraları gezeyim de varsa.
Buldun mu?
Yok. Ne yapayım, para verdim artık.
Abo.
Bak adam kahrından öldü.
Söyle buldun mu? Aradın karıyı söyle. Benim bunu yapmamam lazım. Ben sigaradan daha büyük bağımlılık yemin ederim ya. Ay. Eğim kaydı lan.
Tengide.
Short.
Bugün bizim bahçeden meyveleri toplamışlar. Bize de otobüse göndermişler.
Tamam.
Buna güzel güleceksin.
Duyamıyorum adam.
Kendini hazırla. Sonra
Allah belanı shorttaymış o.
short aradılar işte. Hem babamın kuzeni aradı. Kargoya hani verdik, otobüse gönderdik haberin olsun. Hem de amcam aradı hani otobüse gönderdik haberin olsun diye.
Hı hı.
Tamam dedik, kapattık. Ondan sonra öğlen oldu falan. Otobüs öğleden sonra geliyor işte akşama doğru.
Hı hı.
Annem dedi ki saat dedi kaç oldu dedi. Daha dedi yatacağına dedi ara da şu şeyi dedi git dedi şey al. Adı nedir senin? Kargoyu al.
Hı hı.
Hani adamlar yollamış oradan buraya, ayıp olur. Sonra bizimki otobüs şirketini aradı. Alo, iyi akşamlar. Evet buyurun. Otobüs geldi mi ya dedi. Adam dedi geldi. Bir Teygut'un adına bir kargo var mı ya dedi. Hani niye acaba? Niye olmasın?
Var dedi. Ha ben odama geliyorum.
Short.
Tağlattın. Hadi görüşürüz. Dedi ve kendine koli yollanan şirketi arayıp benim adım var mı ya diye sordu adam.
Çünkü o adam adam gibi adam.
Bir Fukushima.
Benim adım var mı ya?
Long.
Long.
Yerdeki sumo almak için elindeki sumo atan adam gibi adam ben. In champion demiyorsa. Amına koyayım.
Hüseyin Kudun adına kargo var mı ya?
Ben yatacağım, Ömer gelecek amına koyayım işte. Ünal 2.
Why F1, you fucking...
Oradan bana nasıl PS atabiliyorsun?
Ya brother, because the eşeğin skinden dolayı ki the player.
He? Amına kodumun oğlu al.
What?
Amına koyduğumun çocuğu luh.
Oğlum o ne la? Adam duvardan kafama kafama şey yaptı.
Birini atsanıza.
Mid.
Optimus Prime atılmak için can atıyor.
Sizi bekliyorum.
Okey.
Oyun bitiyor da atalım. Can short 1.
Üst tünel bir.
Bitiyorsa atma.
Bitiyor. Tünelde vardı kaçtı. Alt tünel 1. Bir de çıkabilir.
Lower one.
Son adam da alt tünel ağzında. Bitiyor bitiyor oyun bitti.
Last lower. Last lower.
Tünel, tünel.
Bir de çıkıyor.
Bobby tünel.
Xbox'ta işte öldü.
G.
Koyduk.
Ömer katılabilirsin kanka.